Herkese merhaba arkadaşlar. Türk İşi Eğlence işinden ben Hasan. Bugün sizlerle Yeşil Slime'da Muhammed bize eşlik edecek. Nasılsın Muhammed?
İyiyim.
Ee, bugün arkadaşlar
Şimdi bugün ev yapacağız. Öncelikle taş kağıt makas oynadık. Bu çıktı. İlk bu evini yapacak. Sonra da ben yaparım. Yani ilk bu yapsın.
neden aldıysam artık.
Sen aldın, ben almadım. Bu arada ben biz skin'i daha yeni seçtik. Göster arkadaşlara.
Aynen. Muhammed'in skin'i, Muhammed'in skiniyle ben de oynuyorum. Ee, başka bir gün e, Muhammed sizin eve internet çekilmiş miydi?
Çekildi. Hem de bayağı oldu. Bir iki hafta. O da bayağı sayılır.
Tamam. Ee, şey artık şey yaparız. Online oynarız.
Online. Ha.
Multiplayer.
Evet.
Şöyle. Şuradan güzel güzel.
Artık mikrofonum da var. Artık bununla Skype'ten de şey olur. Ses karışımı yaparız.
Evet, şu anda ben Muhammed'in mikrofonuyla mikrofonundan konuşuyorum.
O yüzden artık Skype'ten böyle konuşuyoruz. Minecraft oynarken çok oyuncu oynarız belki, değil mi?
dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
Kendime efsane craftinglerim. Çok da oyuncu oynarız. Sizlerle ya Survivor, modlu, Hexxit yapabiliriz. Belki Hexxit'le modlu olmaz da o sorun biraz.
Ee, Muhammed sen şey alırsan çok güzel olur ha.
Ne olursa.
Premium mesela.
Ne? Kaç para ki?
Ee, yirmi lira vardır en fazla.
Biriktiririm parayı ya.
En az.
Ha?
Ee, en az yirmi lira vardır. dört, beş, altı, yedi, sekiz.
Ben, ben biriktiririm parayı, sana veririm, sen al bana. Olmaz değil mi?
Ben de almasını bilmiyorum ki. Bana da arkadaşım veriyor.
Ha?
He. Ben be ben beleşçiyim.
Arkadaşın çağır, bana da ver.
<laughs>
Nereden alıyorsunuz artık?
İnternetten, internetten satın alıyoruz.
Ha, o zaman ben internet kafemize giderim. Bizimki çok yakın zaten internet kafe. Hemen biraz
İnternet kaf internetten.
Ha.
Bildiğin internete giriyorsun internetten.
Ne yazıyorsun?
Bilmiyorum ki arkadaşım bana söyledi internetten alıyoruz.
Ben arkadaşından duyarsın, sonra da ben de aynısını yaparım. Sen nasıl bir şey yapıyorsun?
Abi ben de tam olarak bilmiyorum ki nasıl bir şey yaptığımı. Sana söyleyeyim.
Vallahi bana hiç sormayın. Kendi blokları seçti. Ben de kendimkini seçeceğim. Bu arada ben kendi bloklarımı seçerken bayağı oyalanabilirim. O yüzden videoyu keseriz blokları seçmek için. Evi de düşünürüm nasıl yapacağımı. Öyle blok, blokları seçeriz. Sonra öyle videoya devam ederiz, değil mi?
Yani. Şöyle
Yani sorun olmasın diye. Şimdi o kadar saat o kadar bekleyemem. Bu hemencik de buldu kendi bloklarını. <laughs> Hiç saniye olmadı resmen. Ben iki saate zor buluyorum.
üç buradan da üç tane çıkarsak. Bir dakika, bu kaç blok ileriden başlıyordu?
Matematiğin kaç senin?
beş. Allah razı olsun.
Benim dört. <laughs>
iki, bir dakika lan. bir, iki, üç. Şöyle sayıyorum.
Keşke videoyu kesebilsek, ev yapsak ya, öyle daha güzel olurdu.
Arkadaşlar umarım like atarsınız benim yaptığım eve ama ben bunu bir, bir kat ileri yapacakmışım.
Şey, benim sesim çıkmayabilir değil mi?
Çıkıyor.
Çıkıyor mu?
Evet.
Tamam.
O kadar da gerizekalıyız. Pardon. Gerizekalıyız dedim yanlış.
Kendi çocuk kendisini gez.
O kadar da geri, o kadar da akıllı değiliz.
Ona o boşluğa kapı mı koyacağım? <clears throat> İnşallah benim, inşallah benim
Welcome to cehennem yazısı yazacağım.
cehennem
Welcome to cehennem.
ateşlerde koyarsın. <laughs> Tam olur.
Aksiyon dolu olur.
Aynen.
Sakın bunu sanma, ben de bilmiyorum. Aklıma uydurdum böyle bir şey.
Allah.
Hayvanlar girmesin diye.
Zaten hayvanların bir alakası yok ki.
Bana ne?
Bu ev hemen yıkılır ha.
Bana ne?
Yapraktan yapıyorsun evi.
Bana ne?
Çocuk bana ne doğmuş.
Dur şu anda ben yapraktan evi yapmıyorum. Kenarlarına döşeme yapıyorum.
Rüzgar bir vursa bütün yaprakları götürür. <laughs>
Rüzgar gelme buraya. Burası iyilerin tarafı.
Bu arada arkadaşlar ben de güzel videolar çekiyorum. İzlemek isterseniz Reis Gaming T, e, Reis Gaming T yazın. Yeşil Slime diye çıkıyor ama Reis, Yeşil Slime yazınca çıkmıyor.
Ama o şey e, ilerledikçe olur. Benim kanalım bir tane vardı arkadaşlar. Gamebook. Hasan Gaming T V yazınca çıkıyordur. Gaming T V yazınca.
Tamam. Bana da yeşil.
Ama artık ben Gamebook yazıyorum. Çıkıyor. O da otuz abone, ona abone olmayın. Çünkü hesabını falan e, başkasına verdim.
Yeni kanalın ismi neydi senin?
Türk işi Eğlence işi. Zaten bu kanalı açacağım. Sonra senin kanalına da açacağım.
Benim kanalım var ki.
Muhammed'in kanalına da açacağım. Benim kendi kanalıma da açacağım. E, e, ne derler? Benim kanalımda Muhammed'in açıklama kısmına atacağım linki. E, kanalını. E, e, Muhammed'in kanalına atınca da benim linki atacağım aşağı.
Arkadaşlar siz bence Reis Gaming T V yazın, Creeper resmi çıkacak. Kafası sadece. Kare şeklinde.
Zaten ilk, ilk çıkan, ilk, ilk açar açmaz ilk önünüze çıkan olacak arkadaşlar.
Ya ben de ilk de çıkmıyor ki. Ben de bilgisayarda ben dörtte çıkıyor.
İki de çıkıyor.
Dördüncü sırada. Sen de ilkte çıkıyor. Yani nerede çıkarsa ama Creeper resmi olacak. Eğer Reis Gaming T R yazınca çıkmazsa Yeşil Slime yazın. Orada bir sürü videolar yaptık. on yedi tane. Çünkü ben daha yeni açtım kanalımı değil mi?
Kaç tane?
Şey on yedi on sekiz tane videom var. Daha yeni açtım kanalımı o yüzden. Şey ne bölümleri çekmişim? First Blood, G T A Türk araba yarışı, G T A Türk geziyoruz. Minecraft Survival bölüm bir, iki, bölüm ikiyi de yaptık. Bölüm üçü de yapacağız.
Ha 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 ha. Onu da ben ne yapacağız?
Bölümü de üçünü yapacağız.
Benle birlikte.
Şey First, First Blood çektim. Counter'a benzer bir oyun. Ama Çok güzel oldu. Sen Minecraft'ın üç
Bunu yazsam ol, bunu yazmadan olmaz.
Minecraft Survival'ın üçüncü bölümünde mikrofonu da çekeceğim. Konuşabileceğim. Artık abim gösterdi nasıl konuşacağımı ayarlarıyla. Artık ben de konuşabileceğim. Hayırlı uğurlu olsun. Çok konuştuk ya, nefes nefese kaldım. Cehennem dibi. Cehennemin dibi yazsaydım ben. Gerçekten bitti mi?
Hayır. Bu evin daha girişi.
Oğlum. Herkes evleri, herkes evleri valla kara yapıyor ha.
Şuraları ağaç dikeceğim.
Ama modern ev yapınca böyle yamuk yumuk yapıyorlar. <laughs> Sonra da hep kara yaparlar.
Arkadaşlar umarım bunu beğenirsiniz. Ee, ben bile bile böyle yapılışını göstermek istedim. Ne der dersiniz? Ee, sizlerin de e, sizlerin de bunu yapmasını isterim.
Arkadaşlar bu arada ben sadece videoları on dakika çekebiliyorum. Çünkü Bandicam var. K M K yüklemek için benim bilgisayarım fazla şey yapıyor. Fazla virüs var. O yüzden de şey de yok. Ekran kartı da yok. Çok sorun.
dört beş bir iki
O yüzden de abim bana Skype'te K M K yollayacak. Bir de efsane crack yollayacaktı değil mi?
Evet.
Sonra da istediğimiz kadar sınır. Sonra da şey yapacağım. Bir tane video izledim. Sınırsız bir sınırsız kaymakar diyor. Yani sınırsız video çekebiliyorsun bir saat falan.
Evet.
İstersen çekebilirsin. O yapacak, bir saat falan video çekeriz. Zaten ben istediğim zaman
Şimdi arkadaşlar e, benim şey kanalım vardı. E, bir tane Kankalar Oyunda, Kankalar Oyunda kanalım vardı arkadaşlar benim. Onu çaldılar. Arda diye bir çocuk. Şey videoları çekmiştim ya. Siz söyleyin, Survivor, yarışmalar, her şeyi çekmiştik.
nasıl var burada? Minecraft.
Yok ya.
Tamam geri geldik.
Geri geldik arkadaşlar. Bir kesinti oldu. Sinyal düştü.
Bayağı uğraşmadık, bir saniye öyle olmamıştır.
Bir dakika.
Arkadaşlar kesinti oldu.
Tamam. <laughs> Niye güldük derseniz önemli bir şey olduğu söyleyemeyiz değil mi?
Kadın gibi konuştun hala demin.
Zaten öyle bir de kadınlar severler. Şaka yaptım lan. Erkekler kadınlardan yüz fark öndedir. Onu ikiye katlayalım. <laughs> Cehennemin dibine girişi bu.
Şuraya da ben bir tane şey yapacağım arkadaşlar. Muhammed'in evine tabii ki de bin basacak.
Bir mi basacak? Nasıl?
Evet. yüz kilometre, seninkisi yüz kilometre basıyor, benimkisi bin kilometre basıyor, o yüzden dedim.
Hadi lan benimki daha çok güzel. iki bin şaka yaptım lan. Ben fazla güzel ev yapamam belki çünkü ben hiç aklıma ev gelmiyor. Çok sıkıcı evler yapıyorum.
Ben şu anda e, benim de şu anda aklıma ev gelmedi. Benim kafamda e, ne var ne yok uydurdum arkadaşlar.
Valla ben de blokları seçeceğim valla. Hiç karışmıyoruz. Yani bu videoyu hem abimin kanalına hem de benim kanalıma atacağız bu videoyu. Yani ikisinde de abone olun. Siz, siz benim kanalım Reis Gaming T R yazınca
Ve arkadaşlar benim kanalıma ben bir özel şeyler yapıyorum.
ne?
Ee, en çok e, nasıl diyeyim, en çok bizi görüntüleyen kişilere bizimle birlikte yanımızda video çekebiliyor. İster canlı ister e, video, cezalı yarışma, eşek şakaları da yapabiliyoruz arkadaşlar. Umarım sizleri yanımızda görmekten memnunluk duyuyoruz arkadaşlar.
Şöyle hem ev yaptım hem de evin bahçesini yaptım. Şöyle ev daire şeklinde.
Evet. Şimdi ben bu eve nasıl mı gireceğim diyorsun. Arkadaşlar ben eve nasıl girilme videosunu başka bir gün çekerim. Neden? Çünkü ben birazcık restoran işleriyle uğraşırım.
Şey yaparsın ya, altına şey koy. Hani basıklı ya.
Sonra hayvanlar da girsin, selamünaleyküm, bir çayımızı içeriz.
Öldürürsün ya. Sanki ev yapıyoruz. Ya da tuş koy.
Evet çünkü ev yapıyoruz. Zaten onu koyacağım.
Bu arada biz Herobrine öldürmüştük. Video çekmiştik ama görüntüyü yapamadık. O yüzden çekemedik.
Aa, hayır.
O yüzden de görüntü gitmişti. Ona çok üzüldük.
Evet ama bunu tekrardan çekeceğiz, merak etmeyin arkadaşlar.
Ben bir daha geldiğimde çekersin ya da ben evdeyken çekerim.
Yok ya.
Sen bir kez çekersin, ben de bir kez çekerim.
Oğlum biliyorum sen nasıl çekmeyi planlıyorsun? Kodların her şeyi bende.
Ha.
Ben sana atarım ya.
Skype'ın sen bir açsan var ya yeter bana. Efendim? Nerede? Tamam.
Tamam hadi görüşürüz Muhammed. Arkadaşlar Muhammed arkadaşımız gidiyor. Görüşmek üzere Muhammed.
Dur kulaklığımı alalım. Ben bir saniye.
Arkadaşlar bir dakika ben kulaklığı çıkartıyorum.
Efendim? Gideceğim gideceğim. Dur bir saniye.
Tamam hadi görüşürüz. Arkadaşlar bir dakika. Şu anda bir, ben A F K'yım. A F K durumuna geçtim. Hadi görüşürüz Muhammed. Tamam geldim arkadaşlar, kulaklığı da değiştirdik. Onun kulaklığını ben dedim kullanıyordum rahatlayayım diye. Ve Muhammed kapıyı kapattı gitti.
Arkadaşlar o zaman Muhammed'in evini e, yapmayacak. O kendi kanalında çeker. Yeşil Slime'ın linkini burada bulabilirsiniz. Açıklama kısmında. Ya bir dakika arkadaşlar.
Hasan camdan bak.
Tamam arkadaşlar, bir dakika. Güzel oldu ha evin dış cephesi. Bir dakika arkadaşlar. Ee, tamam geldim. Hiç gitmedim. Şuraya ne koysam hala düşünüyorum ya.
Muhammed'e baktın mı?
Şimdi şuraya neredeyse yarım blokluk bir şey koyalım. Ya da tam bir blokluk galiba bunun altı. Aynen, tam bir blokluk bir şey koysak ne koyak bir bakayım envantere. Ha şöyle dışlarına da şey koyarız. Işık taşıyla şöyle evlere yarasa girmesin diye şöyle tarz. Onu da sonra yaparım. Bu küçük katlı bir ev arkadaşlar. Ee, küçük ev, e, şekil, bahçeli. Hı, tamam, güzel durdu. Şimdi ışıklandıralım evlere yarasa girmemesi için.
Evlere yarasa girerse yandınız arkadaşlar. Her yerin aydınlık olması gerekiyor. Eve yarasa girmesin diye. Tabii ki de evin içi aydınlık olması gerekiyor. Evin içi aydınlık olamazsa ben bir bakayım evin ev küçük abi abicim. Şuraya, şuraya, şuraya. Bir de şöyle içeriye koysak daha güzel durdu. Aynen. Dışarıdan da güzel duruyor şunlar. Güzel durdu bence. Ev de güzel. Yapmanızı tavsiye ederim. İçeriye içeriye a, a, ne derler? İçeriye size bırakayım isterseniz arkadaşlar. İçeriye siz istediğiniz gibi dekor yapabilirsiniz. Ben şöyle şimdilik ee, şöyle bir şekil mekil bir şeyler yapayım. Şöyle tarz. Kitaplık. Şöyle bir de merdiven koyalım hani e, almak için filan. Güzel olsun. Mesela şuraya çıkıyorsun, şu kitap filan alayım tarzı. Şöyle tamam. Başka ama şurayı birazcık az yapmışız. Şöyle. Üç, tamam, şöyle yapsak çok iyi olur. Tamam, şimdi şurasından da şuradan da onu çıkartak. Tamam, şu en üsttekini kır. Tamam arkadaşlar. Ee, e, tabelamızı da alalım. Başka ne gerekiyor? Başka bir şey gerekiyor muydu? Heh, hatırladım. Ee, bir de bazen bir cızıltı gelebilir. Telefonumla bir şey oldu. Ne ihtiyacımız vardı? Unuttum ya. Ha, hatırladım. Şunun renginde yok değil bu. Evet. Şimdi şuraya koyak. Şurası yatak, yataklı keyif bir şey. Şöyle oturup ayaklarımı uzatıp okumak tarzı bir şey.
İçeriği dediğim gibi siz istediğiniz gibi dekor edebilirsiniz. Ben şuraya televizyon koymayı bilmem. Şuradan şöyle bir dakika yapayım. Benim demek istediğim şeyi anlarsınız. Şöyle kendinizce bir parkur tarzı bir şey. Şöyle merdiven tarzı. Sonra başka olmadı bilmem ee, şuraya saksı filan, ağaç filan da ekebilirsiniz. İstediğinizi yapabilirsiniz. Bu size kalmış bir şeydir arkadaşlar. Bir dakika şuraya da koyalım da. Güzel durdu. Kuzu seni belki bir gün şey yaparız, boşver. Şimdi arkadaşlar şöyle evimizde de fotoğrafımızı çekilip videomuzu bitirelim. Dediğim gibi Muhammed'in skinidir. Arkadaşlar uzun lafın kısası bir videonun daha sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı ve like atmayı unutmayınız. Görüşmek üzere. Bay bay.